Sevgili dostlar, herkese merhaba. Takip edenlerin bildiği üzere 2019 yılında çıkardığım Yaşam ve Sen kitabımdan sonra düzenli olarak ve belli aralıklarla her ay sohbet toplantıları yapmaktaydım. Ancak son günlerde yaşadığımız koronavirüs salgını sebebi ve alınan önlemler doğrultusunda zorunlu olarak bir süre bu toplantılara ara vermek durumundayız. İşte bu nedenle önceden programladığım ve duyurusunu yaptığım 21 Mart Cumartesi toplantısını ileri bir tarihe erteledim. Peki neden 21 Mart? İsterseniz konuşmamın başında neden bu tarihi seçtiğimin sebebini kısaca açıklayayım. 21 Mart yani ekinoks, güneş ışınlarının ekvatora dik vurması sonucunda aydınlanma çemberinin kutuplardan geçtiği andır. Kısacası gündüz ile gecenin eşit olması durumudur. Aslında ruhsal dünyamızda dualite ile yani zıtlıklarla ulaşmaya çalıştığımız denge noktası, bir başka ifadeyle zıtlıkların dengeyi bulduğu eşit olma halinin sembolüdür. Dünyamız bu durumu yılda iki kez, 21 Mart'ta ilkbahar ekinoksu, 23 Eylül'de sonbahar ekinoksu olarak yaşar. İşte bu tarihlerde güneş ışınları öğle vakti ekvatora 90 derecelik açı ile düşer ve bu anda kuzey ve güney yarımküreye ışık eşit olarak gelir, yani tam bir denge noktasıdır. Bu olayı ruhsal tekamülde aradığımız sıfır noktasına ulaşma anı için bir metafor olarak da görebiliriz. İşte bu noktadan hareketle 21 Mart tarihini özellikle seçmiştim. Bu defa biraz önce ifade ettiğim gibi içinde bulunduğumuz özel dönemde sizlere sanal dünyadan sesleniyorum. Belki bu kaos ortamı düzelip her şey normale döndükten sonra daha önceki toplantı düzenimize dönebileceğiz. Ancak yine de günümüzün ihtiyaçları çerçevesinde sosyal dünyanın ve sanal alemin enstrümanlarını daha sık kullanmaya gayret edip toplantılara bir sebeple katılamayanlara da erişme şansımız olacak. Dolayısıyla istediğiniz zaman konuşmalarımı sanal dünyanın farklı platformlarından takip edebileceksiniz. Sevgili dostlar, evet çok özel günlerdeyiz. Sanırım dünya tarihinin son 100 yılında benzer bir olay yaşanmadı ve bizler yeni bir dönem için hazırlanıyor, yeni bir imtihandan geçiyoruz. Aslında 21 Mart konuşmasının konusu kader ve ruhsal dünyamızdaki yeri olacaktı. Ama bu özel dönem sebebiyle bugün başka bir konuda konuşup yaşadıklarımızın sebebini anlatmaya çalışacağım.
Gerek kitabımda, gerekse sohbet toplantılarında sıkça bahsettiğim gibi spiritüel alemle ilgili olanlar bilirler ki dünyada hiçbir şey tesadüf değildir. Daha doğrusu tesadüf diye bir şey yoktur. İşte bugün yaşadıklarımız da bir tesadüf değil. Yaşanması gerekenleri yaşıyoruz ve insanlık olarak alınması gereken dersleri bir bir alıyoruz. Unutmayalım ki ruh ve beden ayrılmaz bir ikili olup her ikisinin de birbirine ihtiyacı vardır. Yani ruh bedeni ruhsal dünyadaki tekamülü için, beden de ruhu fiziki alemdeki gelişimi için kullanır. Özetle söyleyecek olursak ruh ve beden ikilisi tekamül ve gelişim için olmaz ise olmazdır. Daha önce sohbet toplantılarıma katılan dostlar bilirler. Sıkça dile getirdiğim bir söylem var. İnsan denen varlık teklikten başlayarak çoğalmış ve içinde bulunduğumuz altın çağın ve spiritüel alemin bir gerekliliği çerçevesinde tekliğe doğru gitmektedir. İlahi nizamı anlama yolunda gayret gösterenler, bir başka ifadeyle büyük resmi anlama yolunda çaba sarf edenler şu tespiti gayet iyi içselleştirmişlerdir. Peki nedir bu tespit? Bu büyük resim. İsterseniz önce insanlığın varoluşuna dönüp yaşanan gelişmeleri hatırlayalım. İnsanlık alemi tekten başlayarak çoğaldı. Önce küçük toplulukları oluşturdu. Aile denen kavram gelişti. Daha sonra köyler, kasabalar, şehirler, mega şehirler, ülkeler, büyük coğrafyalar oluştu. Özellikle 50'li ve 60'lı yıllarda başlayıp günümüze kadar olan süreçte ulaşım ve iletişimde yaşanan gelişmeler yanında küreselleşme denen kavramın hayatımıza girmesiyle sınırlar ortadan kalktı. Milyarlarca insan aynı anda uzak mesafelere önce fiziksel, sonra görsel olarak ulaşma şansına sahip oldu. Kısacası insanlık alemi olarak son 60-70 yılda ciddi şekilde sosyalleşme denen olguyu en üst seviyede yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Yine bu süreçte bilginin de hızla dünyaya yayıldığına şahit olduk. Bugün geldiğimiz noktada dünyanın hangi bölgesinde olursa olsun tüm olaylar aynı anda tüm dünya tarafından izlenebilir hale geldi.
Kısacası dünya dediğimiz coğrafya büyük bir köy haline dönüştü. Tabii bu bilginin hızlı yayılımı ve bu kadar erişilebilir olması aynı zamanda ciddi bir bilgi kirliliğini de beraberinde getirdi. Dolayısıyla bilgi var ama bu bilginin hangisi doğru, hangisi yanlış, bunu ayıracak yetiye sahip olmamız gerektiği de ayrı bir tartışma konusu. Peki, biz esas konumuza dönecek olursak, bütün bunların arkasından ne olacak? Neyi veya neleri görüp yaşayacağız? Sevgili dostlar, işte içinde bulunduğumuz süreç itibariyle bir dönüm noktasındayız ve bir tepe noktasından aşağı doğru hızlı bir inişin içindeyiz. Şimdi hepinizin aklına şöyle bir soru geliyor. Acaba bu iniş nedir? Ne demek istiyorum? İniş deyince negatif manada algılamayalım lütfen. Unutmayın, spiritüel alemde iniş varsa çıkış da vardır. Ve tekamül edebilmek için bu ikisinin aslında aynı olduğunu görebilmemiz, anlayabilmemiz ve içselleştirmemiz gerekmektedir. Kısaca sizlere ne düşündüğümü biraz daha açayım. Az önce ifade ettiğim bireysellikten sosyalleşmeye geçen süreci özellikle son 100 yılda fazlasıyla yaşadık ve işte sosyalleşmenin pik yani tepe noktasını dönme sürecindeyiz. Öncelikle şunu dile getirmek isterim ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın ve en kısa sürede değişime ayak uydurun, yaşamınızı ona göre şekillendirmeye bakın. Bu bundan sonra bir şeyler iyi veya kötü olacak demek değil. Sadece şunu anlamamız gerekiyor. Artık yeni bir fiziki alem düzenine geçiyoruz. İsterseniz şöyle biraz geri gidip hepimizin farkında olduğu bir durumu gözlerimizin önüne getirelim. Kendi yaşamınızda son 10, 20, 30, 40 yıla dönün ve bugünle karşılaştırın. Aynı aile ilişkileri devam ediyor mu? Aynı arkadaşlık ilişkileri devam ediyor mu? Sosyal hayatta kazanılmış alışkanlıklar devam ediyor mu? Geldiğimiz nokta itibariyle birçok değer verdiğimiz kavram artık yaşamımızda yer almıyor. Herkes birbirine biz eskiden şöyle yapardık, böyle yapardık deyip duruyor ama nafile. Geçmişle yaşamayı bırakmamız, sızlanmak yerine yeni aleme geçişi kolaylaştırmak için en kısa sürede değişime ayak uydurmamız gerekmektedir. Şöyle bir etrafınıza bakın. Aile bağları her geçen gün zayıflıyor. Aile kurmak kavramı yavaş yavaş toplumların gündeminden çıkar oldu ve herkes sanal alemin bir parçası, bir aktörü haline geldi.
Bilgisayar teknolojisi, akıllı telefonlar, tabletler yaşamımızı alt üst etti. Tüm dengeleri ve alışkanlıkları bozdu. Yeni bir kültür, yeni bir yaşam şekline hepimiz hızla evriliyoruz. Çok değil, bundan 20-30 yıl önce gece yarısı olmadan herkes uykuda olurken bugün geldiğimiz noktada gecenin ikisinde üçünde insanlar ya cep telefonu, ya tablet ya da bilgisayarlarının başında sanal alem dünyasında dolaşır hale geldiler. Dikkat edin, gün ve gün aslında farkında olmadan zaman kavramı algımız değişiyor. Herkes zamanın hızlı aktığı konusunda hemfikir hale geldi ve adım adım bunu yaşıyoruz. Dikkat ederseniz birlikte olma, bir arada olma duygusu her geçen gün zayıflıyor. İnsanlar adım adım bireyselleşmeye doğru gidiyor. Neredeyse ev ziyaretlerinde ilk 15-20 dakikadan sonra insanlar canlı sohbeti bırakıp ellerindeki telefonlara dalıp bulundukları ortamdan uzaklaşıyorlar. Bir kafede otururken orada da aynı manzara. Bazen bir masada 4 kişi otururken görüyorsunuz, dördü de elindeki telefonla meşgul ve aslında ayrı bir dünyada dolaşıyorlar. İşte sonuç itibariyle geldiğimiz nokta bu. Bunu kötü veya iyi manasında söylemiyorum. Sadece şunu bilmeliyiz. Bu tamamen yaşanması gereken, insanlık olarak geçmemiz gereken bir süreç. Peki, bu süreci tersine çevirebilir miyiz? Hayır, bu süreci tersine çeviremeyiz. İnsan denen varlığın ne böyle bir gücü ne de böyle bir misyonu var. Tek yapmamız gereken en kısa sürede bu sürece uyum sağlamaya gayret edip, durumu anlamaya, büyük resmi görmeye, bütün bunların neden ve niçinlerini bulmaya yönelmeliyiz. Aslında bütün bu yaşananları kabullenip, ilahi nizamın şifrelerini çözmeye, biraz önce dile getirdiğim gibi bütün yaşananların neden ve niçinlerine odaklanmalıyız. Yine geçmiş konuşmalarımdan referans vererek devam edecek olursam, insanlık alemi olarak fiziksel alemin dışındaki boyutlara hazırlık safhasındayız ve adım adım ve hızla o alana doğru ilerliyoruz. İnsan denen varlık adım adım bireyselleşmeye dönerek sanal alem dünyasına daha fazla giriyor ve bu daha da ileri gidecek. Son yaşadığımız ve içinde bulunduğumuz sürece bir bakın. Bir anda nasıl dünya çaresiz kaldı? Ve bundan bir ay önce olmaz, imkansız dediğimiz nice şey hayata geçti. İlahi nizamın yasaları çalışma başladığı zaman ne bilginiz, ne paranız, ne gücünüz, ne de teknolojiniz işe yarar. Bugün içinde bulunduğumuz durum tam da bu çaresizlik değil mi? Durmaz dediğiniz bu dünya telaşı bir anda nasıl da durdu, sorun kendinize. Sorun kendinize, dün ne düşünüyordunuz, bugün ne düşünüyorsunuz? Bir anda her şey nasıl da alt üst oldu?
Bir anda öncelikler nasıl da değişti. Evden iş yönetilir mi derken birçoğumuz bunu yapmaya başladık bile. Birçok toplantı artık konferans call dediğimiz sanal alem üzerinden yapılmaya başladı. İnsanlar ev yaşamına geri dönmeye başladılar. Sanki her şey eskiye geri döner gibi bir sürecin bizzat içindeyiz. Adım adım sosyalleşmeden çıkıp bireyselleşme yolunda hızla ilerliyoruz. Hatırlarsanız konuşmamın başında hiçbir şey tesadüf değildir, her şeyin bir sebebi vardır demiştim. İşte yaşadığımız korona olayının da bir sebebi var. İnsanlık alemi son 50 yıldır çılgın bir tüketim, çılgın bir israf, aşırı üretim vesaire birçok deneyimi yaşadı ve artık başka bir noktaya geçiş hazırlığında. Bugüne kadar yaşananların tek sebebi bizlerin yeni düzene hazırlanması ve alıştırılmasından öte bir şey değil. İlahi düzen akışı içinde ona ne kadar uyum sağlarsak o kadar mutlu ve neticesinde o kadar huzurlu olabiliriz. Aksi takdirde sistemle kavga eden, kendi gölgesiyle kavga eden mutsuz, huzursuz insanlar topluluğu haline döneriz. Birçok senaryo üretebilirsiniz. Birçok komplo teorisi geliştirebilirsiniz. Ama sonunda şahit olduğumuz şey bir anda 8 milyar insanın hayatını alt üst eden bir olay oldu. Dünün dünya devi şirketleri bir günde sıfır oldu. Zengin devlet kavramının içinin ne kadar da boş olduğunu gördük. Aslında bizlere gösterilmek istenen şey de tam olarak bu değil mi? Her şey bir algı, her şey aslında olduğundan ve göründüğünden çok farklı. Şöyle bir bakın. 10 gün önce önceliği olan olaylar bugün aklımızda bile yok. Son 3 ay içinde yaşanan tüm büyük olayların hiçbiri hafızamızda kalmadı ve bambaşka bir senaryonun içinde bulduk kendimizi. Aslında yüzleşmemiz gereken nokta, insan denen varlığın ne kadar aciz içinde olduğunu anlamak. Daha öğrenmemiz gereken çok şey, kat edilmesi gereken çok yol var önümüzde. Ne oldu gelişmiş bilim dünyası? Ne oldu insanlığın bilgi birikimi? Bir küçük virüs tüm dünyayı, tüm önceliklerimizi aldı götürdü. Peki farkında mısınız? Zaman nasıl akıp gidiyor? Nasıl hızlı geçiyor ve aslında zaman denen kavram yavaş yavaş manasını yitiriyor? Çünkü yeni bir boyuta hazırlanan insanlık alemi için bu olması gereken, yaşanması gereken bir süreç.
Bence artık içinde yaşadığımız olaylara kim sebep oldu, kim çıkardı, altında ne hesap vardı, kimin menfaati vardı, hangi endüstri bunu tetikledi gibi fiziki alemin oyalayıcı sorularını kenara bırakıp esas işin özüne odaklanmamız ve bundan sonra yaşamımızı buna göre şekillendirmemiz lazım. Çünkü bu süreç bizi aşan, bizim dışımızda gelişen ilahi düzenin kendi kuralları içinde insan denen varlık ve onun bulunduğu alemin bir başka noktaya geçiş kapısı. Burada rol alan kişi, kurum, ülke vesaire ne derseniz deyin, hepsi büyük resimde oyunun bir küçük parçası. Eğer mutluluğu ve huzur arıyorsak, yapmamız gereken tek şey, olanları neden yaşadığımızın sebeplerini aramak, gereksiz soruların cevapları ile vakit kaybetmemek. Hep verdiğim bir örnek vardır. Yine tekrar etmek istiyorum. Ya fırtınada direnen kuru dal gibi kırılacağız ya da yaş bir dal gibi fırtınaya boyun eğip, sağa sola bükülüp, eğilip süreci aşacağız ve yeni süreçte çok daha güçlü olarak ayağa kalkacağız. Onun için moralimizi bozmadan ama tedbiri de elden bırakmadan, yani kuru dal gibi değil, taze yeşil bir filiz gibi fırtınanın geçmesini bekleyip yeni döneme daha sağlam ve daha kuvvetli olarak geçiş yapmalıyız. Yeni dönemde bireyselleşme artacak ve çok yakında holografik evren dediğimiz kavram yaşamımıza girecek. Artık çok daha fazla bu kavramı, holografik kavramını duyacağız. Unutmayın, insan denen varlığın yönetebileceği ve yönetemeyeceği şeyler var ve ikisi arasındaki ince çizgi de aslında yaşamın tam da şifresi. Peki, ne yapmalıyız? Yapılacak tek şey başkalarının bir şey yapmasını beklemek yerine önce kendimiz değişmeliyiz. Artık ben buyum, benim karakterim bu söyleminden vazgeçme zamanı geldi geçiyor. Değişim derken tüm alışkanlıklarımızı, düşünce sistemimizi değiştirmeliyiz. Dilerim bu şifreyi çözer ve evrenle mücadele etmek yerine ona saygı duyarak onu anlamaya daha fazla gayret gösteririz. Sonuç olarak tek yapmamız gereken sükunetimizi bozmadan bu özel geçiş dönemini yaşamak ve yeni boyuta geçişe hazırlanmak. Bu zorlu yolculukta hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.